Merhaba sevgili izleyiciler, elimde uzun zamandır beklediğim kırmızı iPhone 7 Plus var. Kutusunu açmadım, sizi bekledim. Bu videoda kutuyu beraber açacağız ama neden kırmızı? Önce ona bir açıklık getirelim. Kırmızıyı moda olsun diye, yepyeni bir renk seçeneği olsun diye aslında Apple bunu piyasaya sürmedi. Özel bir nedeni var sevgili izleyiciler. Eğer siz böyle kırmızı bir iPhone 7 Plus ya da iPhone 7 alırsanız aslında Hiv yani AIDS ile Mücadele Vakfı'na, Global Fund adındaki vakfa da katkıda bulunuyorsunuz. Bu vakıf Sahra altı dediğimiz ülkelerde AIDS ile mücadele konusunda inanılmaz bir katkı sağlayan değerli bir vakıf sevgili izleyiciler. Apple da bu vakfa milyonlarca dolar bağışta bulunuyor. İşte bu Product Red adı verilen kırmızı ürünlerde bu sayede sizlerle buluşuyor sevgili izleyiciler. Elimdeki 256 GB'lık iPhone 7 Plus'ta işte o ürünlerden bir tanesi. Dilerseniz bu ürünü kutusundan beraber çıkartalım. Aslında daha önceki iPhone 7 Plus, hatta şöyle kardeşini de koyalım. Bir farkı yok sevgili izleyiciler. Kutusunu beraber açalım sizlerle birlikte. Aslında ben daha parlak bir kırmızı bekliyordum. Açıkçası böyle bir kutuyla karşılaştım sevgili izleyiciler ve buna gerçekten çok çok mutlu oldum. Beklediğim kırmızıyla karşılaştığım kırmızıyı şöyle ifade edeyim. Elimdeki iPhone 7 Plus yine 256 GB'lık bir mat siyah model sevgili izleyiciler. Jet Black ile mat siyah arasında bir fark var ve benim seçimim mat siyahtan yana olmuştu. Bu arada şurada izler var. O koruyucudan kaynaklanan izler. Bu rengi açıkçası daha çok seviyorum. Ve benzer bir model şu anda beni karşılamış gibi görünüyor ama yine de şu kutusundan çıkartalım. Daha sonra yine yorumumuzu yaparız. Wow. Şu çerçeveyle alakalı bir yorumum olacak. Şimdi içerisinden neler çıkıyor? İlk defa bir Product Red serisi açıyorum sevgili izleyiciler. Normalde böyle kırmızı şeyler pek çıkmaz kutunun içerisinden. Hani farklı bir şey var mı diye bakıyorum, onun dışında yok sevgili izleyiciler. Burada kullanım kılavuzu var. Şimdi telefonumuza bir bakalım. Şu kutu şurada bir dursun. Evet, telefonumuz oldukça şık. Hani bahsettiğim şey şuydu aslında. Şimdi şöyle bir parlak bir kırmızı, acaba ben böyle bir telefonla mı karşılaşacağım diye düşünmüştüm ama şuradaki mat kırmızı gerçekten çok hoş duruyor. Açıkçası ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim.
Şöyle ekranını da çıkartmış olalım. Wow. Etkilendim, ne yalan söyleyeyim. Bu arada bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? HTC'nin yanlış hatırlamıyorsam Desire 820 diye bir modeli vardı. Ön taraf beyaz, yan taraflar kırmızı. O telefonda hatırlattı ama tabii bambaşka bir şey var elimde şu anda. iPhone 7 Plus'ın 256 GB'lık Product Red serisi şu anda elimde sevgili izleyiciler. Bunun fiyatı yaklaşık 5500 TL. Bu arada kutu içerisinden başka neler çıkıyor? Kırmızı sadece buradaki iPhone'un kasa rengi. Onun dışında diğer aksesuarlar zaten Apple bu konuda çok tutucu. Bütün aksesuarlar beyaz. Telefonun rengi ne olursa olsun aksesuarlar beyaz. Yani hiçbir Apple kutusundan şu beyaz kablonun dışında başka bir USB kablosu görmeyeceksiniz sevgili izleyiciler. Yine iPhone 7 ile beraber değişen Lightning girişli bir kulaklık görüyorsunuz. Bu kulaklığa hiç dokunmayayım. Çünkü zaten elimde bir iPhone 7 Plus kulaklığı var. Ve kutusunda kalacak olan bir başka adaptör sevgili izleyiciler. Niye kutusunda kalacak onu söyleyeyim. Çünkü ben iPhone 7 Plus'ı açıkçası iPad şarjıyla şarj ediyorum. Belki doğru değil, size de tavsiye etmiyorum ama ben biraz sabırsız bir insanım. O nedenle biraz hızlı şarj olmasını istiyorum. Ve nasıl oluyorsa bu telefon iPad'in şarj aletiyle çok daha hızlı şarj oluyor. Ben de o riski göze alarak bu şekilde şarj ediyorum sevgili izleyiciler. Evet, tekrar hatırlatalım. Apple Product Red serisiyle birlikte özellikle annelerden çocuklara geçen AIDS ile ilgili inanılmaz bir çalışma yürütüyor sevgili izleyiciler. Elimdeki kırmızı iPhone 7 Plus'ta bu desteğin bir sonucu diyebiliriz sevgili dostlar. Bu telefonla ilgili inceleme videomuzu ilerleyen günlerde ShiftDelete.Net'te sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.